Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Bugün de nostaljinin dibine vuracağımız, bizleri geçmişe sürükleyen o haberdeyiz. Daha önce Adını Feriha Koydum'da anne kıza hayat veren Hazal Kaya ve Vahide Perçin yıllar sonra tekrar aynı projede yer alacak. Daha önce de Meryem Uzerli ve Vahide Perçin'i bir araya getiren Şakir Paşa ailesi bu kez de Vahide Hanım'ı Hazal Kaya ile bir araya getiriyor. Bakalım daha hangi nostaljik rol arkadaşlarını bu yıl yine bir arada göreceğiz. Yeni bir akım. Son olarak Kral Kaybederse dizisiyle ekranlara gelmeye hazırlanan Halit Ergenç karakteri için bambaşka bir hale büründü. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Önce bir birlikte bakalım. Evet, tanıyamadık da değil ama gözümüz böyle bir Halit Bey'e alışık da değil. Bu arada Kral Kaybederse için de geri sayım başladı. Belli ki bu dizide oldukça merak uyandıracak. 1997 yılında Kaya Çilingiroğlu ile nikah masasına oturan Hülya Avşar, 2005 yılında ise Çilingiroğlu'nun Ferrari ihaneti nedeniyle evliliğini noktalamıştı. Kızları Zehra için sık sık bir araya gelen ikili dost kalmayı başarabilmiş nadir boşanmış çiftlerimizden. Önceki akşam görüntülenen Hülya Avşar'a bu dostluğun sınırları soruldu. Avşar, Kaya Çilingiroğlu'nun şimdilerde aşk yaşadığı kişiyle tanışıp tanışmadığı sorusuna "Niye tanışayım oğlum ben, her şeyin bir sınırı var" yanıtını verdi. Hülya Avşar ayrıca eski eşinin yeniden evlenmesi durumunda her ne kadar dost da kalınsa düğününe katılmayacağını da açıkladı. Canım kocam ve kocamın nişanlısı, biz kocaman bir aileyiz muhabbetine dönerdi zaten. Doğru karar. Gupse Özay'la yakın arkadaş olduğu bilinen yönetmen ve senarist Melikşah Altuntaş'ın oyuncu hakkındaki "Bu Gupse Özay'ı ne yazıp durmuşsunuz? Filmi olduğunda bütün kanalları gezer sonra cehennem olup gider" sözleri gündem olmuştu. Gupse Özay hakkında sert sözler şeklinde ortaya atılan haberlere Altuntaş dediklerinin ironiden ibaret olduğunu açıkladıysa da nedense çok da kabul görmedi bu açıklama. Konu hakkında Gupse Özay sessizliğini korurken önceki gün görüntülenen Barış Arduç konuya açıklık getirmiş oldu. Arduç, Melikşah'ın yakın dostları olduklarını açıklarken bahsi geçen sözlerden sonra eşi Gupse Özay'ın Altuntaş'ı arayıp ikilinin gülüştüklerini belirtti. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.